Gelir unsurlarından ticari kazançlar ve zirai kazançlar bir teşebbüs çerçevesinde yürütülen faaliyetlerden sağlanır. Ücret ve serbest meslek kazançları ise emek karşılığında elde edilir. Gayrimenkul sermaye iratları ve menkul sermaye iratları servet gelirleridir. Sahip olunan servetin başkasının kullanımına bırakılmasından elde edilir. Konuyla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar gayrimenkul sermaye iradı, emsal kira bedeli esası, menkul sermaye iradı, kar paylarında istisna, tevkifat şeklindedir. Bu programı izledikten sonra gayrimenkul sermaye iradı nedir, neleri kapsar, gayrimenkul sermaye iratları nasıl tespit edilir ve vergilendirilir, menkul sermaye iradı nedir, neleri kapsar, menkul sermaye iradı nasıl tespit edilir ve vergilendirilir sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Gelir unsurlarından ticari kazançlar ve zirai kazançlar bir teşebbüs çerçevesinde yürütülen faaliyetlerden elde edilen gelirlerdir. Ticari ve zirai kazançlarda sermaye unsuru ağırlıklı olmakla birlikte emek unsuru da faaliyete katılır. Ücret ve serbest meslek kazançları emek karşılığında elde edilir, faaliyet emek ağırlıklı olarak yürütülür. Gayrimenkul sermaye iratları ve menkul sermaye iratları ise servet gelirleridir. Sahip olunan servetin başkasının kullanımına bırakılmasından elde edilir. Gayrimenkul ya da gayrimenkul mallar bir yerden bir yere taşınması olanaksız olan mallardır. Medeni Kanun'a göre gayrimenkul mülkiyetinin konusunu yerinde sabit olan şeyler oluşturur. Bunlar ise arazi, tapu kütüğünde ayrı sayfaya kaydedilen bağımsız ve sürekli haklar ile kat mülkiyeti kütüğüne kayıtlı bağımsız bölümlerdir. Gayrimenkul sermaye iradı ise Gelir Vergisi Kanunu'nda sayılan bu mal ve hakların kirasıdır. Gelir Vergisi Kanunu'na göre bazı gayrimenkuller, voli mahalleri ve dalyanlar, gayrimenkullerden ayrı olarak kiraya verilen mütemmim cüzleri ve teferruatı ile her türlü tesisatı demirbaş eşyası ve döşemeleri, gayrimenkul olarak tescil edilen haklar, bazı ticari ve sınai haklar, telif hakları, gemi ve gemi payları, motorlu nakil ve çekme araçları, her türlü motorlu araç, makine ve tesisat ile bunların eklentilerinin kiraya verilmesinden elde edilen gelirler gayrimenkul sermaye iradı sayılır.
Gayrimenkul sermaye iratlarının vergilendirilmesinde safi tutar esas alınır. Safi tutar ise gerçek gider usulü ya da götürü gider usulü çerçevesinde tespit edilir. Gerçek gider usulüne göre gayrimenkul sermaye iradında safi irat, gayri safi hasılattan iradın sağlanması ve idamesi için yapılan giderler indirildikten sonra kalan müspet farktır. Kira geliri elde edenlerin gerçek usulü seçmeleri halinde giderlerine ilişkin belgelerini saklamaları gerekir. Dolayısıyla mükellefleri bu saklama yükümlülüğünden kurtarmak ve vergilemede kolaylık sağlamak için götürü gider usulü kabul edilmiştir. Götürü gider usulünü seçen mükellefler isterlerse belirli giderlere karşılık olarak hasılatlarının %15'ini götürü olarak indirebilirler. Ama para cezaları ve vergi cezaları hasılattan gider olarak indirilemez. Ayrıca götürü gider usulünü kabul eden mükelleflerin 2 yıl geçmeden bu usulden dönmeleri mümkün değildir. Gayrimenkul sermaye iratları istisnası sadece konut kiralarına yöneliktir. İstisna tutarı her yıl yeniden değerleme oranı dikkate alınarak güncellenir. Ancak kimi durumlarda istisnadan yararlanmak mümkün değildir. Bunlar istisna haddi üzerinde hasılat elde edilip beyan edilmemesi veya eksik beyan edilmesi halinde, ticari, zirai veya mesleki kazancın yıllık beyanname ile bildirilmesi durumunda, istisna haddinin üzerinde hasılat elde edilmesi halinde, ücret menkul sermaye iradı, gayrimenkul sermaye iradı ile diğer kazanç ve iratlarının gayri safi tutarları toplamının Gelir Vergisi Kanunu'nun 103. maddesinde yer alan tarifenin 3. diliminde ücret gelirleri için yer alan tutarın aşılması durumunda şeklinde özetlenebilir. Gayri safi hasılat, mal ve hakların kiraya verilmesinden bir takvim yılı içinde o yıla veya geçmiş yıllara ait olarak nakden veya aynen tahsil edilen kira bedellerinin tutarıdır. Gayrimenkul sermaye iratları ile alakalı kanunda belirtilen mal ve hakların kiralanması karşılığı yapılan ödemelerden vergi sorumluları tarafından %20 oranında tevkifat yapılır. Menkul ya da taşınır mallar bir yerden başka bir yere taşınması mümkün olan mallardır. Medeni kanunda gayrimenkuller dışındaki mallar menkul mallar kapsamında ele alınır. Sahibinin ticari, zirai veya mesleki faaliyeti dışında nakdi sermaye veya para ile temsil edilen değerlerden oluşan sermaye dolayısıyla elde ettiği kar payı, faiz, kira ve benzeri iratlar menkul sermaye iradıdır.
Menkul sermaye iradı sayılan değerler, her türlü hisse senetlerinin kar payları, iştirak hisselerinden doğan kazançlar, kurumların yönetim kurulu başkan ve üyelerine verilen kar payları, dar mükellef kurumların indirim ve istisnalar düşülmeden önceki kurum kazancından kurumlar vergisi düşüldükten sonra kalan kısmı, her türlü tahvil ve hazine bonosu faizleri ile TOKİ, KOİ, Öİ tarafından çıkarılan menkul kıymetler ve VKŞ tarafından ihraç edilen kira sertifikalarından sağlanan gelirler, her çeşit alacak faizleri, mevduat faizleri, hisse senetleri ve tahvillerin vadesi gelmemiş kuponların satışından elde edilen bedeller, İştirak hisselerinin sahibi adına henüz tahakkuk etmemiş kar paylarının devir ve temliki karşılığında alınan para ve ayınlar, senetlerin iskonto edilmesi karşılığında alınan iskonto bedelleri, katılım bankaları tarafından ödenen kar payları, repo ve ters repo işlemleri karşılığında elde edilen gelirler, emekli ve yardım sandıkları ile sigorta ve emeklilik şirketleri tarafından yapılan bazı ödemeler, bireysel emeklilik sisteminden ayrılanlara yapılan ödemeler, her çeşit sermaye piyasası araçlarından elde edilen gelirlerden oluşur. Menkul sermaye iratlarında elde etme, gelirin hukuki ve ekonomik tasarruf etme imkanının doğmasına bağlanmıştır. Menkul sermaye iratlarının tespitinde defter tutulmaz. Menkul sermaye iratları genel olarak kaynakta tevkifat yoluyla vergilendirilir, ancak bazı durumlarda beyan edilmeleri gerekir. Dolayısıyla beyanı gereken bu gelirler için safi tutarın tespiti önemlidir. Safi tutarın bulunması için gelir vergisi irattan indirilmez. Menkul sermaye iradından depo etme ve sigorta ücretleri gibi menkul kıymetlerin korunması amacıyla yapılan giderler, kar payları ve faizlerin tahsil giderleri, menkul kıymetler ve bunların iratları için ödenen her türlü vergi, resim ve harçlar indirilerek safi tutara ulaşılır.
Gayrimenkul sermaye iradı, gelir vergisi kanununda sayılan mal ve hakların kirasını ifade etmek için kullanılır. Gayrimenkul sermaye iratlarının vergilendirilmesinde safi tutar esas alınır ve gerçek gider usulü ya da götürü gider usulü çerçevesinde tespit edilir.
Gayrimenkul sermaye iratları istisnası sadece konut kiralarına yöneliktir. İstisna tutarı her yıl yeniden değerleme oranı dikkate alınarak güncellenir. Sahibinin ticari, zirai veya mesleki faaliyeti dışında nakdi sermaye veya parayla temsil edilen değerlerden oluşan sermaye dolayısıyla elde ettiği kar payı, faiz, kira ve benzeri iratlar menkul sermaye iradıdır. Menkul sermaye iratları genel olarak kaynaklı tevkifat yoluyla vergilendirilir. Ancak bazı durumlarda beyan edilmeleri gerekir. Bu programda menkul ve gayrimenkul sermaye iradı ve kapsamı üzerinde duruldu. Menkul ve gayrimenkul sermaye iratlarının tespiti ve vergilendirilmesi ele alındı. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgi Özel Vergi Hukuku 1 ders kitabının 4. ünitesinde yer almaktadır.